Kodama dedi gece dedi. Amına kodum ta. Amına kodum dedi. Anam savcı bey şatıyla yanaşma vuracaklar. Çekilin dedi. Yoksa atmasa yıkılacak hala. Buna kitlenme. Yakaladılar bizim. Biz ikimiz kurtulduk. Bunun kayınpederiyle.
Ötekiler diyemedi mi? Bunlar da vardı diye demediler mi?
Biz yarın ne bileyim dediler mi demediler mi? Şimdi bunlar öküz arabalarını aldı kitler. Agriler. Bizim Nicibedi'yle bizim arabalar aşağıda bizim yanındalar. Biz şimdi ne yaptık burada? Biz öküzleri çıkarttık buradan bak. <coughs> Yani damladan öküze bu tarafa ilettik mi? Şimdi orada bir araba var. Gece açıkta jandarma arabası mı? İşletme arabası mı? Biz öküzlerle oraya varkan har diye araba çalışıverdi mi? Ya pat! Yolun ise yattı bak. Bunlar işi şöyle ettirdiler, bittirdiler. İstop ettiler. Işığı yakmadılar. Ben burada yallah öküzler aldım, dolandırdım buradan. Ta orada bizim çobanlar var. Çobanların yanına bağladım. Ama o şeyde kapandı. Ay işi. Ayın karanlığı oldu.
Ha.
Bu Ahmet Ahmet diye ünleyip duruyor. Bu da öküzleri buraları başka yerlere bağlamış gelmiş. Ama bizim arabaları bulamadılar. Bir tomruka dayandık aşağıya. Orada bir derin yer var. Biz derin yere götürdük, tekerlekleri dayandık şimdi. Boyunduruklarda çittir, çite koyduk. Diye biz oradan bu iş hakiki oldu. Arabaları çektiler, işletme yönüne. Bizim arabalar çekilmeden mi? Bizim sabahleyin bizim şeyleri buldular.
Tomrukları.
Tomruklar orada, tekerlek şeyler, çatallar duruyor orada. Oradan tekerlekleri çıkarttılar, taktılar, tomrukları da koydular, o öbür komşuların öküzlerine. Onlar da götürdüler oraya. <laughs>
<laughs> Sizin arabalar da gitti.
Özel da gitti. Ondan sonra bize yazdılar, dizdiler, görev yok ya. Bizim öküzler yok, biz beraat ettik. Ondan sonra biz gene tomruk gideceğiz. Yeni yaptık evler köyleri. Tahta lazım. Bunun dedesiyle gittik. Şikelasaylar yanından indik. Tam şu yukarı besten yol ayrımına geldik. Buradan öküzler bu şey giden pikap geldi. Allah.
Bu kaçakçılar gelin buraya dedi. Evet lan dedi, gerden akan gökte bulduk sizi. Yolun sana gidemedik. Bir de bildim amına koydum. Tang! Tang! Anacım Allah'cığım. Oh bağırlar. Var bak lan. Amına koydum ya. Gidemedik mi yol sana? Dibil deme. La kornayı basıyorlar. Öbür köylüler gelecekler şimdi. Silah atılıyor. Ben ne dedim biliyor musun? Arif demedim bile. Sen bunları bekle. Ben öküzleri götüreyim. Ben şimdi <laughs> koca biledim kavama. Elimde tabanca. Hadi oğlum ha, hadi benim hadi ha. Beni bilemezler biliyor musun? Biz öküzleri dayandık yol sonra. Diye köyün üstü bir yere götürdük. Tomrukları dayandık. Boşalttık. Biz boşalttık. Arabaları yerleştirdik. Bunu iyi burası. Benim ev orası. La atallanıyor, atallanıyor bizi burada. Atallanıyor araba geldi.
Hadi ana hiçbir şey yememişsin.
Oo. Ya biz işi kurtardık ana. Tomruka giderse ikisi. Yakalandık. Ya, attık 7-8 sefer attık.
En güzel gününü zehir etti.
Dibilde demediler. Bağırıyor, kornuyor basıyorlar. E sen yolun sarı tomruk için adam ölümü diyor.
Sen mi konuşsan acaba?
Anamına koydum pikabını.
Kızım uzak duruyor, ona baksana
Patlattım da çatır çatır ediyor, kumlar çıkıyor yolda. Yeah.
Konuşsam ne değişir?
Jandarmalar geldi. Ben şimdi çıktım bunu diyeceğim. Ben balkondan bana koydum. Anacığım ben nerede yattım? Tüfeğe atayım. Yerci baka yerci baka samanlı yakıyorlar. Anam sus! Adamlar vuruyor. Kızları duyacaklar diyor.
Ya yapsın aynı değil, ben ne yapacağımı biliyorum.
<laughs> Uzatmayayım abi.
Ne diyeceksin?
Biz kurtardık ama erken sabah bir sürü jandarma geldi orman.
O üç tane nasıl bakacaksın o zaman?
Ve
Erkan sana gelir de
adamları deviri işte akşam tabanca atmışlar işte Tamuğa köyün etrafını arayacağız şöyle dur böyle dur. La bir tane ister köyün işte öküz arabası tangırtısı var bir de.
Öyle babalık mı olur ya?
O zaman öterler köyün şey öküz arabası tangırtısı varsa bu köyden diyecekler değil mi? <laughs> Ama o orada belenli mi çukurlu mu? Beslendi mi bu? Yer belli olmaz. Bu köyünce tangırdı var dersen Vural diyecekler değil mi? Bizim tomrukları gevermediler amına. Arama yaptılar, bizim tomrukları buldular. Şimdi bir komşunun orada 3 tane tomruğu varmıştı. Ben de vereceğim dedi. Benim tomruklara sebep oldunuz. La dayı deme. Bak benim filan yerde 6 tane tomruk var. Anladın mı? Ben sana oradan 3 tane vereceğim. Şimdi Ama buraya geldi ama bu da değil 12 tane tomruk var.
Aman ya.
Bunlar yaşlı değiller biliyor musun? Bunlar kuru değiller. Aba bizim tomrukları gördüler. <coughs> Mehmet de abime ünledim. Bu Arif'e ünledim, Servet'e ünledik. Biz şimdi bizim tomrukları peleyle biz hamama koyduk.
Bir dur, bir dur. Lütfen böyle dur.
Tencerede. Anladın mı?
Ha.
Ben kapıyı da arkadan çaktım.
Baban öyle demek istemedi biliyorsun değil mi?
Oradan merdivenden çıktım.
Ya sabahları ters olur. Öyle
Hemen hemen onları çalıyla karıştırdım hani.
Öyle o manada
İzlerimizi. İşte sabahleyin geldiler bakıyorlar. La ev işte burada bu samanlık vardı. 12 tane tomruk vardı burada. Hani değil ya. Bir sürtme izi yok, araba izi yok.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Aşağı çakını oraya indiler, buraya indiler, buraya buraya. Gittiler. Ben balkondan bakayım ama.
<laughs> Lan ne günlerdi vardı.
Ama biz onları kurtardık biliyor musun? Aman dayı sen değil mi? Ha benim bir yerde tomruk var. Orada almışlar o tomruğu gibi. Gittiler oradan buldular.
Toprağım, misafirimiz gelene kadar bekleyelim.
Götürdüler.
Azıcık daha sık dişini ya, tamam.
Tomrukları buraya.
Tamam.
Arabacılar iletmediler.
Asuman.
İşte para ödeyeceğiz, para ödeyeceğiz diye öğretmediler.
Vallahi nazar değecek.
İşletmenin arabaya götürdüler.
Senin yüzüne vurdum.
O zaman böyle kepçe şem vardı. İşte adam çoktu köyde, adamlara yüklettiler tomrukları, aldılar da gitti. Ya sen diyeceğim ben onu evvelden yaptık öyle birkaç tane. Baktım kovalayacak şimdi şeyin Arapları, adamları. Milli Park'ın adamları. Ya hemen vurduğum şeyin adamı bu adam çakacak arkasına iki tane. Oğlum lan seni görürsem dedim de adam yanaşmaz o zaman. Adam hakiki atacağım bacakları kırılsa kırılır ama gelmez.
Adamlar öyle dediler.